Dostlarım, videoya başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam olacak. Son zamanlarda kanalın biraz etkileşim oranı düştü ve biraz bu beni üzüyor açıkçası. Bunu düzeltmek için beğeni butonunu ve yorumları patlatıyoruz arkadaşlar. Algoritmayı göğe yükseltelim ve tekrardan eski performansımıza geri dönelim. Eğer hatırlatmayı yaptıysak önce jenerik, sonra video. Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Başlıktan da anladığınız üzere arkadaşlar, dile kolay bu yıl sezon size on beş tane silah vereceğim. Bazılarınızın ağzı açık kaldı, bazılarınız ise inanamıyor biliyorum ama on beş silah sizlere daha fazla seçenek, daha fazla görmek istediğiniz silah anlamına geliyor. Zaten listeyi sunduğumda da bu kararı almamın ne kadar doğru olduğu konusunda siz de bana hak vereceksiniz. Ha eğer listeden yine memnun kalmayan olursa ona diyeceğim tek şey var. Gözün doysun o çocuğu. on beş tane silah veriyorum lan, on beş, on beş. Lan şunu girip yabancı kanallarda bulamazsın lan. Gözün doysun. Getirtme beni oraya, senin belanı s**erim. Malum kitleye uyarıyı yaptıysak o zaman listenin on beşinci sırasından başlayalım sizlerle birlikte. Listenin on beşinci sırasında çok eski bir silah olan ve bir o kadar da L M G severlerin klasik favorisi olan R P D var arkadaşlar. Şimdi R P D'yi neden son sıraya aldım? Hepiniz merak ediyorsunuz. R P D'nin arkadaşlar mobilitesi gerçekten çok kötü ve bir o kadar da A D S mermi yayılımı çok fazla. Ama buna rağmen kendisinin imza aparatı olan soğutucu namlu sayesinde sınırsız mermi özelliğinin aktif olması ve bununla birlikte mermi sıkıntısı çekmeden koruma ateşi açmakta büyük oranda size yardımcı olacak. Aynı zamanda sıralama maçında zorlu nokta modunda korumanız gereken hedefleri abluka altına almakta büyük oranda sizlere yardımcı olacak. R P D zorlu nokta ve hakimiyet modunun kralı olarak listemizin son sırasında yerini alıyor. Ve şimdi gelelim listemizin on dördüncü sırasına. Listemizin on dördüncü sırasında Manowar var arkadaşlar. Şimdi Manowar bayağı diplerde gördüğünüz için şaşırıyorsunuz ama dediklerime kulak verin, bana yine hak vereceksiniz. Arkadaşlar Manowar biliyorsunuz ki termit mermileriyle şu anda vazgeçilmez bir silah kendisi. Ama buna rağmen bu mermilerin çok az olması, bununla birlikte Manowar'ın mobilitesinin aynı zamanda nişan alma süresinin çok kötü bir durumda olması ister istemez kendisini listenin diplerine çekiyor. Bundan dolayı da maalesef listenin aşağılarını almak zorundayım. Ha ileride bir bu olumsuz etkilerini giderecek bir buff alır, o zaman tekrardan belki listenin yukarılarını almayı düşünebilirim. Ama buna rağmen termit mermileri sayesinde düşmanlarınızı ekstra yanma hasarıyla indirebilir. Aynı zamanda bu ekstra yanma hasarını kullanarak skor serilerini paramparça edebilirsiniz. Lan gökyüzündeki gizli helikopteri dört beş mermide parçalıyor. Siz gerisini düşünün artık. Ve bu şekilde dostlar listemizin on dördüncü sırasında Manowar'ı alıyor ve on üçüncü sıraya geçiş yapıyoruz.
Listenin on üçüncü sırasında arkadaşlar büyük ihtimalle bana kızacaksınız ama M G kırk iki. Neden M G kırk iki? M G kırk ikinin arkadaşlar bu sezon aparatlarına almış olduğu nerfler, aynı zamanda geçtiğimiz sezonda çok fazla A D S mermi yayılımı anlamında nerf alması, nişan alma süresinin uzatılması, menzilinin kısaltılması, hasar oranının düşürülmesi gibi o nerfler verilerek bu silah arkadaşlar maalesef listenin diplerine çekildi. Ama buna rağmen kendisi orta ve mesafede gayet kullanışlı bir L M G olma özelliğini koruyor. Yüksek atış hızı isteyen ve bir yandan da çok fazla mermi ile silah kullanmak isteyen arkadaşların kesinlikle tercih etmesi gereken bir silah. Ben burada elimden gelince nerflerden etkilenmeyeceğiniz bir dizilim yapmaya çalıştım. Umarım faydası olur. Ve bu şekilde listemizin on üçüncü sırasına da M G kırk ikiyi koyarak listemizin on ikinci sırasına geçiyoruz. Listenin on ikinci sırasında maalesef B P elli var arkadaşlar. B P elli maalesef ki çok fazla almış olduğu nerf, atış menzilinin kısaltılması, altmış atımlık tambur mermisinin artık iyice hasar oranının düşürülmesi ve bundan dolayı da hasar oranının düşmesi B P elliyi diplere çekti maalesef. Ama buna rağmen kendisinin otuz atımlık özel mermisi sayesinde yedi altmış iki B P elliyi yine iyi bir dinamikte kullanabilirsiniz. Ha yine de daha fazla mermi isterseniz arkadaşlar kırk beş atımlık mermiyi de tercih edebilirsiniz. Ama bunun dışında B P elliyi ben biraz yakın mesafede kullanmanızdan yanayım. Yani nasıl diyeyim size, biraz yakın mesafenin makonu gibi düşünebilirsiniz B P elliyi. Ve bu şekilde B P elliye de burada noktayı koyalım sizlerle birlikte. Listemizin on birinci sırasına geldiğimizde arkadaşlar bizlerin karşısında Holger yirmi altı var. Holger yirmi altı neden B P ellinin yukarısında, hatta M G kırk ikinin de yukarısında diyecek olursanız arkadaşlar, çok uzun olan menzili ve bununla birlikte mermilerinin hiç yayılmaması arkadaşlar ve çok iyi bir isabet oranına sahip olması. Holger yirmi altının özellikle geçtiğimiz sezonlarda A D S hareket hızının arttırılması, bununla birlikte nişan alma süresinin bir nebze olsa da kısaltılmasıyla birlikte stok mermi taşıma oranının yüzden yüz yirmiye çıkartılmasıyla birlikte kendisi şu anda en işlevsel L M G'lerden biri olma özelliğini taşıyor. Ama buna rağmen kendisinin biraz ağır olması maalesef listenin aşağılarına yer almasına sebep oluyor. Ama bununla birlikte Holger yirmi altıyı isterseniz bir saldırı tüfeği modunda da kullanabilirsiniz şarjörlerini değiştirerek. Ben burada size iki dizilim veriyorum arkadaşlar. Birincisi L M G, diğeri ise tabii ki de normal saldırı tüfeği kullanımı için. Hangi oyun tarzı size uyuyorsa onu kullanabilirsiniz. Ve şimdi geldik listemizin onuncu sırasına. Listemizin onuncu sırasında arkadaşlar Tip on dokuz var.
Tip on dokuzun listenin onuncu sırasında olmasının en büyük sebebi arkadaşlar geçtiğimiz sezonlarda nişan alma süresinin arttırılması ve bununla birlikte bir nebze de olsa menzilinin kısaltılması maalesef. Ama buna rağmen kendisinin çok yüksek olan hasarı listeye tutunmasını sağlıyor şu anda. Ama buna rağmen kendisini ben uzun ve orta mesafede kullanmanızdan yanayım. Özellikle geniş koridorlara sahip haritalarda, mesela örnek veriyorum Crossfire gibi ya da nasıl örnek vereyim size, Shothouse gibi haritalarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kendisine takabildiğiniz özel şarjörü sayesinde kendisini de bir sniper gibi kullanabilirsiniz. Özellikle kendisine ait olan dürbünleri, kabzalarıyla birlikte çok farklı silah dizilimleri ve kombinasyonlar oluşturarak silahın tam verimini de alabilirsiniz aynı şekilde. Ben burada size üç farklı dizilim verdim. Birinde kabza var, birinde kabza yok. Biri ise sniper gibi kullanabilmeniz için özel bir dizilim arkadaşlar. Buradan istediğiniz silah dizilimini seçebilir ve oyun tarzınıza göre istediğiniz dizilimi tercih edebilirsiniz. Ve şimdi gelelim sizlerle birlikte listemizin dokuzuncu sırasına. Listenin dokuzuncu sırasında arkadaşlar ağırlığıyla yine aynı şekilde diplerde olan biraz listenin ama yine de Tip on dokuza göre daha iyi bir orana atış menziline sahip olan L K yirmi dört işte karşınızda. L K yirmi dört arkadaşlar mermilerinin düz bir hat üzerine gitmesi ve oyun içerisinde en uzun menzile sahip saldırı tüfeklerinden bir tanesi olması L K yirmi dördü gerçekten çok işlevsel bir silaha dönüştürüyor. Kendisinin özellikle az önce de söylediğim gibi mermilerinin düz bir hat üzerine gitmesi, neredeyse yok denecek kadar az olan dikey tepmesi ve yatay tepmesi sayesinde harika bir performans sunuyor. Ama kendisinin aparatları maalesef mobilitenizden çok fazla kaybettirdiği için ve hareket hızınızı büyük oranda azalttığı için ister istemez silahı biraz ağırlaştırıyor. Ve bununla birlikte arkadaşlar L K yirmi dördün maalesef Iron Sight'ı biraz sıkıntılı. Bu yüzden sizlere tavsiyem optik kullanmanız. Ben size burada iki farklı dizilim veriyorum. Birinde optik kullanın. Eğer benim için optik önemli değil, ben Iron Sight'ta da oynarım derseniz buraya da ikinci bir dizilim koyuyorum aynı şekilde. Her zaman söylediğim gibi hangi oyun tarzı size uyuyorsa ona göre kullanabilirsiniz. Ve devam edelim. Şimdi listemizin sekizinci sırasındayız. Listemizin sekizinci sırasında arkadaşlar beni maalesef birazcık menziliyle üzer ama saldırı tüfekleri içerisine hasarı ve hızıyla asla yarı yolda bırakmayan F F R bir var. Neden böyle diyorum arkadaşlar? Maalesef kendisinin dikey tepmesi bir tık fazla. Ama buna rağmen kendisinin çok yüksek olan hasar potansiyeli ve bununla birlikte çok yüksek olan mermi atış hızı sayesinde F F R bir oyunun en hızlı silahlarından bir tanesi. Özellikle yakın ve orta mesafe çatışmalarında Shipment gibi Küçük ve dar koridorlu haritalarda büyük oranda size avantaj sağlayacaktır. F F R'ın görev T V namlusuyla birlikte hasar oranını arttırabilir ve çok güçlü bir silaha dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu şekilde F F R'ı da listemizin sekizinci sırasına alıyoruz. Ve geldik listenin yedinci sırasına. Özellikle burada görmeyi beklediğiniz bir silah olduğunu biliyorum. İşte karşınızda A K kırk yedi. A K kırk yedi en azından Call of Duty Mobile anlamında söylemek gerekirse çok iyi bir isabet oranına, büyük oranda atış menziline ve çok stabil bir silah olmasıyla birlikte ideal atış hızı sayesinde büyük oranda avantaj sunuyor. İmza aparatları sayesinde ise çok farklı silah dizilimleri oluşturabilir. Silahınızı her farklı moda göre şekillendirebilirsiniz. Ben size burada dört dizilim veriyorum. Arkadaşlar her biri imza aparatlarıyla olmak üzere her türlü çatışma koşulunda kullanabileceğiniz şekilde. Yakın çatışma, uzun mesafe, standart kullanım, aynı zamanda imza aparatlarından biri olan beş kırk beş mühimmatıyla birlikte kullanabileceğiniz ayrı bir dizilim veriyorum. Yani her oyun moduna göre şekillendirebilirsiniz. Siz oyun modunuzu neyse oynayacağınız ona göre o dizilimi tercih edersiniz zaten. Ve bu şekilde A K kırk yediye de burada noktayı koyalım sizlerle birlikte. Ve geldik şimdi listenin altıncı sırasına. S M G'lerin hız canavarı olan ve mobilitesiyle asla yarı yolda bırakmayan Switchblade işte huzurlarınızda. Switchblade'in özellikle size söylediğim gibi mobiliteden asla yarı yolda bırakmaması, aparatlarınızın mobiliteye neredeyse hiç etki etmemesi, etki etse bile silahın sanki hiçbir şey olmamış gibi davranması, yüksek olan nişan alma hızıyla birlikte gayet hızlı ve dinamik bir kullanım deneyimi sunacak size Switchblade. Bitti mi? Bitmedi. Özellikle kendisinin yüksek olan atış hızıyla birlikte yakın mesafe çatışmalarının kralı olacaksınız bu silahla arkadaşlar. Ben ama Switchblade'in neden yakın mesafede kullanmanızdan yanayım? Kendisinin bir nebze dikey tepmesi çok fazla ve bundan dolayı da uzak mesafe hedeflere vurmakta biraz zorlanabilirsiniz. Bunun için size şu şekilde bir dizilim veriyorum. Yakın mesafe çatışmalarda kullanmakla birlikte bir nebze de olsa orta mesafe çatışmalarda da aynı şekilde bu dizilimi kullanabilirsiniz. Ve Switchblade'i oyunun en iyi hızlı silahı olarak listemizin altıncı sırasında yerini veriyoruz. Ve geldik şimdi listemizin beşinci sırasına. Listemizin beşinci sırasında arkadaşlar tabii ki de bir vazgeçilmez olan Q Q dokuz var. Q Q dokuzun gördüğünüz üzere arkadaşlar fazla anlatılacak bir şey kalmadı. Hız desem var. Atış hızı harika. Mobilite fevkalade. Hasar desen bahsetmeye bile gerek yok. Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Q Q dokuz bence oyunun en vazgeçilmez S M G'si. Size yine burada iki dizilim veriyorum. Birisi hasarınızı arttırabilen on milimetrelik otuz atımlık şarjör dizilimi.
Aynı zamanda size kırk beş atımlık standart kullanım dizilimini de veriyorum aynı şekilde. Ben ama yine de kırk beş atımlığı kullanmanızdan yanayım. on milimetre şarjör biraz atış hızınızı düşürebilir. Bu konuda biraz dikkatli olun. Ve gelelim şimdi listemizin dördüncü sırasına. Listenin dördüncü sırası sizi biraz şaşırtabilir ama şaşırmayın arkadaşlar. A K yüz on yedi ve Grau beş elli altı ikisi bir bir şekilde listemizin dördüncü sırasında. Grau beş elli altının pabucu dama atıldı maalesef son güncellemelerle birlikte. A K yüz on yedi ile başlamak gerekirse kendisi hakkında çok fazla anlatılacak bir şey kalmadı. Yüksek olan atış hızı, ideal mobilite ve çok yüksek olan hasarıyla birlikte tam bir multi mod silahı diyebiliriz. Neden multi mod diyorum? Hem Battle Royale'de hem de çok oyunculu modunda gerçekten çok avantaj sunan fevkalade bir silah kendisi. Ben burada size, size iki dizilim veriyorum. Biri çok oyunculu için, biri de Battle Royale'ci arkadaşlar kırmamak için Battle Royale dizilimi arkadaşlar. Battle Royale moduna biraz menzile abandım. Çünkü Battle Royale modunda menzil sizler için çok önem arz ediyor. Ne kadar menziliniz iyi olursa o kadar iyi hasar verir ve düşmanınızı o kadar çabuk haklarsınız. Grau beş elli altıya gelelim. Ah be Grau beş elli altı, sen buralara düşecek miydin be? Grau beş elli altının arkadaşlar artık oyunun son güncellemeleriyle birlikte yeni gelen silahlara ve buff'lara ayak uyduramamasından dolayı maalesef kendisini listenin biraz aşağılarına almak zorunda kaldım. Ama buna rağmen Grau beş elli altının tıpkı A K yüz on yedide olduğu gibi yüksek hasarı, da yüksek olan atış hızı ve bununla birlikte gelen ideal mobilitesiyle birlikte kendisi gayet iyi işlev sağlıyor. Ama maalesef son gelen güncellemelerle birlikte nişan alma süresinin artık bir nebze düşük kalmasından dolayı Grau beş elli altıyı ben maalesef listenin dördüncü sırasına almak zorunda kaldım. Ha, kullanabilir misiniz? Evet, kullanabilirsiniz. Orta ve uzak mesafe çatışmalarında gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde arkadaşlar listemizin artık ilk üç sırasına geliyoruz sizlerle birlikte. Listemizin üçüncü sırasında oyunun en sevilen ve yeni dominant S M G'si olan U S S dokuz var. U S S dokuz arkadaşlar her en iyi on silah videomda söylediğim gibi kendisi tam otomatik ve yüksek atış hızına sahip bir nişancı tüfeği olabilir. Neden böyle diyorum? Kendisini otuz iki atımlık büyük kalibre şarjörü sayesinde yüksek oranda hasar menzili sunarken hasar artışını da yanında getirmesi ve bu mermilerin olumsuz bir etkisi olmaması silahınıza U S S dokuzu çok uzun menzilli bir nişancı tüfeğine dönüştürüyor. Özellikle uzak mesafe hedefleri vururken hiç zorlanmamanız içten bile değil zaten. Ama bana otuz iki atımlık yetmez derseniz de arkadaşlar size şöyle kırk beş atımlıkta bir dizilim veriyorum. Ve bu şekilde U S S dokuzu istediğiniz modda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ve geldik listemizin ikinci sırasına.
Geçen sezon listenin ortalarında olan ama şu anda zirveyi oynayan ailenin yeni üyelerinden biri olan X M dört işte karşınızda arkadaşlar. X M dört özellikle Call of Duty Warzone'da çok sevilen bir silah olmasıyla birlikte geçtiğimiz sezonda biraz dikey tepmesinin ve yatay tepmesinin fazla olmasından kaynaklı olarak isabet oranının az olması oyuncuları biraz üzmüştü. Ama Call of ekibi bizi üzmedi ve bu silahı getirmiş olduğu bufflar sayesinde silahımız artık çok yüksek oranda hasar potansiyeliyle birlikte daha iyi bir kontrolle mükemmel bir kıvama geldi. Özellikle kendisine tıpkı F F R'da olduğu gibi görev tipi namlusu takarak hasarını arttırabiliyor olmanız ama F F R'a nazaran daha iyi bir menzile ve yüksek oranda isabet oranına sahip olması X M dördü listenin ikinci sırasına aday yapıyor. Ama listenin zirvesi kadar olamaz. Listenin zirvesi tabii ki de hiçbir zaman zirveden düşmeyen M on üç arkadaşlar. M on üçün bu sezon yani daha listeden başlığından düşmemesi için ne yapabilirler? Arkadaşlar bu sezon kendisi koldan ve gövdeden hasar çarpanı buffları aldı. Ve bununla birlikte mermi etkisinin de kendisine sağladığı yüksek hasar avantajıyla birlikte ve çok hızlı bir silah olması, mobilitesinin fevkalade olması ve bununla birlikte çok stabil bir silah olması, yüksek oranda isabet oranı ve zaten az önce de söylediğim gibi hasar çarpanları sayesinde durdurulmaz bir silah M on üç. Yani M on üç bence listenin bence tepesine Japon yapıştırıcısıyla yapıştırıldı. Ben bunu artık istesem de buradan sökemem. Yani arkadaşlar ya M on üç nihai bir nerf alır, o zaman belki listenin başından düşer. Yani bu şekilde yani listenin zirvesine almazsak aldığı bu bufflarla silaha haksızlık olur. Sizler ne düşünüyorsunuz? Tabii ki de yorumlara bekliyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar listemizin sonuna geliyoruz sizlerle birlikte. Evet dostlarım, bugün sizlerin karşısında Call of Duty Mobile'ın en iyi on beş silahıyla karşınızdayım sezon ikinin. Sizler bu listeyi nasıl buldunuz? Bu listedeki silahlardan hangisi favoriniz? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Bu sefer listede yeni bir tarz denedim. Sizler bu tarzı nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyorum. O halde artık benim için veda vakti gelsin. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir ya da süper teşekkürler yoluyla bana ufak bağışlar da yollayabilirsiniz. O halde kendinize çok iyi bakın ve cephede görüşmek üzere. Hoşçakalın.